Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere Muğla'nın Milas ilçesinden sesleniyoruz. Spor sektörünün nabzını tutacağız ve bu sektörde lider ve öncü isim Portakal Spor Salonu'ndayız. Yanımızda salon sahibi Sayın Afife Aladağ bulunmakta. Kendisi aynı zamanda fizyoterapist. Bize çalışmaları hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle Afife Aladağ'ı tanımak istiyoruz. İzleyicilerimize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Evet. Ee, Ben e, fi- e, fizyoterapistim.
Evet.
Ee, Aslen e, buralıyım. E, ve şey e, İzan Özel Sağlık Hastanesi'nde çalışmaktayım ve e, sekiz senedir fizyoterapistlik yapmaktayım. E, aynı zamanda e, fizyoterapistliğin özellikle kaslarla çok alakası olduğu için e, antrenörlüğe de eğilmek istedim. E, ve e, çok sevdiğim bir dal olduğu için de e, spor salonu açmaya karar verdim. E, ve şimdi e, Portakal Spor Milas adı altında e, Portakal Spor'un şubesini e, buraya franchising'ini açtık.
Hı hı.
Çok da memnunuz. E, burada e, üyelerimiz hidrolik fitness yapıyorlar. E, otuz dakika sürüyor. Yani kısa zamanda e, zamanlarından çok fazla harcamadan spor yapabilme imkanı veriyor.
Hı hı.
Bu da tabii ki müşterilerin çok hoşuna gidiyor. otuz saniyede bir bip sesiyle parkurdan alete, aletten parkura dönerek bir çalışma söz konusu. Ama biz buna bağlı kalmıyoruz. Antrenörümüzle beraber bir program da ayarlayabiliyoruz kişiye özel.
Hı hı.
Şöyle kasları iyi tanıdığımız için, özellikle fizyoterapist olduğum için bunlar üzerinde çalışabiliyoruz. Atıyorum şey geliyor, müşteri geliyor, diyor ki benim karın bölgemden incelme ihtiyacım var.
Evet.
Ee, ya da işte kalçalarımdan incelme ihtiyacım var. Ona göre bir program çiziyoruz. Ona göre kaslarını kuvvetlendiriyoruz. Ee, bu şekilde.
Yani kısa sürede hızlı bir şekilde sonuca ulaşıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Değil mi? Bu da gelen tabii müşteriler için bir avantaj.
Tabii. Hı hı.
Sizin bilinçli olmanız, bu konuda uzman olmanız ve sporu biliyorsunuz yanlış yapıldığında tehlikeli sonuçlar doğurabiliyor.
Evet. Evet. Doğurabiliyor. Sakatlıklara sebep oluyor özellikle.
Hı hı.
Ee, biz de hani bunların oluşmaması için mesela boyun fıtığı, bel fıtığı, menisküs problemi olan e, kişiler de spor yapabiliyorlar burada. E, uzman kontrolünde olduğu için.
Hı hı.
E, onların yapabileceği tarz, yani işte bağlarına zarar vermeyecek şekilde, eklemlerine zarar vermeyecek şekilde e, bir program ayarlayabiliyoruz. Böyle bir e, şansları da oluyor.
Hı hı.
Onun dışında gelen kişi sadece bir programa bağlı olmayabiliyor. Diyor ki ben şu şekilde incelmek istiyorum ya da şu şekilde zayıflamak istiyorum diyor. Söylüyor bize. Biz de ona göre Onun istediği tarzda step aerobiğe yönlendirebiliyoruz. Hidrolik fitness'a, pilatese, e, ha, hamilelerimize bile veriyoruz yani. Hamile pilatesi yaptırıyoruz hamilelerimize mesela.
Hı hı. Harika. Üyeleriniz sadece bayan mı?
Sadece bayanlara özel. Daha rahat burada e, çalışabilmeleri açısından e, daha rahat bir ortam sunmak için onlara.
Harika. Burada profesyonel bir ekiple çalışıyorsunuz. Kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz?
Şimdi e, ben aslen e, şube sahibiyim ama aynı zamanda da pilates uzmanıyım.
Evet. Hı hı.
E, sekiz senedir pilates uzmanlığı da yapıyorum. Adana'da da yapmıştım.
Evet.
E, burada da e, yine pilates'e burada devam ediyorum. Ben aslen çalışıyorum burada aynı zamanda antrenör olarak.
Tabii.
E, bir de Besyo mezunu antrenörümüz var, e, Tuğçe Hanım. E, onunla beraber çalışıyoruz.
Evet. Zaten salonumuzda oldukça şık, konforlu, değil mi?
Teşekkür ederiz. <laughs>
Ee, gelen üyeleriniz burada e, keyifli spor yapabilecekler.
Evet, çalışıyorlar.
En önemlisi havadar, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Spor salonlarının sıkıntısı hijyen.
Temiz olması lazım, e, havadar olması gerekiyor. E, sonra işte e, kişiye istediği şartları sunması gerekiyor.
Hı hı.
Yani her istediği yerde aynı istediği şeyi bulamayabiliyor e, kişi. Gidiyor e, bir yere gidiyor, antrenörü beğenmiyor, antrenörü ısınmıyor. E, antrenörün full motivasyonda olması gerekiyor bir kere, o çok önemli.
Kesinlikle.
E, motivasyon vermesi lazım, enerjisini e, müşteriye hissettirmesi lazım, o çok önemli.
Hı hı.
Sevdi mi müşteri e, çok daha güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. İnanması gerekiyor. İnandı mı zaten sonuçta güzel oluyor.
Sadece fit bir vücut değil, sağlık için de tabii geliyorlar, değil mi?
Sağlık için de.
Hastalıkların tedavisi için.
Özellikle burayı benim açmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi o zaten. Yani e, sağlık merkezi gibi de aynı zamanda.
Hı hı. Peki bu sektörde daha neler yapmak istiyorsunuz? Hedefleriniz, projeleriniz neler Afife Hanım?
Ya bu sektörde e, e, bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Buna ekstra olarak e, manuel terapi gibi, yani benim mesleğime özel şeyler de ekleyebilirim.
Hı hı.
Yani e, buraya gelen kişiler özellikle kaslarında ağrıları olabiliyor. E, onlara özel manuel terapilerle olaya girebiliriz. Hani bu tarz şeyler düşünüyorum. E, onun dışında biraz daha şu ikinci şubeyi açabiliriz. <laughs> Mesela.
Zaten e, genç ve yenilikleri takip eden, işinde uzman birisiniz.
Evet.
Size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün Muğla'nın Milas ilçesinde bulunan Portakal Spor Salonu'ndan seslendik. Efendim şimdilik sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyo'nda. Hoşçakalın.